Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Böyle yapalım. Gelin, burada bir sürü modum var. Ben grafikli modu yapıyorum. Arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bakalım neler yaşanacak arkadaşlar. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Başlıyor oyun. Arazi oluşturuluyor. Hiçbir şey anlayacağım arkadaşlar. Hayatta kalma oynayacağım. Yükleniyor. Yüklendi. Evet.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Evet arkadaşlar, o ağaca bakın. Şu domuzu öldüreyim. Öl sen domuz. Geberdi. Tamam. Benim buradan şu oğlum bu ağaca bak ya. Kırayım. Kırdım. Bunu kırayım. Tamam. Kır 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 kır. Arkadaşlar madene de ineceğim. Maden bulursam. Kırıyorum. O kadar uzunmuş ki ağaç. Tam bu kadar yeter. Oh. Ay canım acıdı. Bunların hepsini böyle yapayım. Bir tane. Gelin buradan bir sürü çubuk yapayım. Tamam. Bir bunu koyalım. Bir kılıç, bir balta, bir kazma, bir kürek, bir çapa. Bir de cam teknesi yaptım. Bunu, baltayı da kırarım. Kırdım. Tamamdır. Buralar sulanmış. Şöyle geçeyim. Maden var mı? Maden. Maden bulmam lazım arkadaşlar. Ah, ne yaptım ben? Kırayım hemen. Tamam. Aha, maden buldum. Demir var. Hayır. Dur kırayım şunları. Demir. Allah. Ah. Nerede orası? Hayır. Ya creeper ne ya? Demir vardı ya. Orayı ben nereden bulayım?
Neyse. Bir maden bulmam lazım. Maden. Evde yapmam lazım. Maden bulursam daha iyi olur. Aha, maden. Şu çürük eti alayım. Aha. Maden buldum. Kazmamı hazırlayayım. Hayal mi görüyorum ben? Hayal mi görüyorum? Gerçekten hayal mi görüyorum? Yanlış mı görüyorum? Bu ne? Taş mı lan bu? Hayal görüyorum galiba ya. Ben galiba hayal görüyorum. Hayal. Bu ne lan? Demir mi lan bu? Gerçek mi? Emin miyiz? Gerçek mi? Vallahi mı? Cidden gerçek mi bu? Vallahi mı bu? Gerçek. Arkadaşlar ne şansım var ya. Bir sürü demir var. Şunları kırayım, fırın yapacağım arkadaşlar. Dur. Fırın. Tamam. Bu kadar yeter mi? Aa, fırın yaptım. Güzel. Şu çürük eti atayım. Çürük et de işim olmaz. Koyayım. Oğlum 8 tane şeyim oldu. Demir. Bu ne ya? Burada atlayamam ki ben. Taş yapayım buradan. Taş alayım. Crafting table alayım ben. Taşla ineyim oraya. Tamam. Orada kim bilir neler vardır. Kömür lazım bana. Meşale yapacağım. Üf, burası çok yüksekmiş. Şimdi nasıl ineceğiz? Merdiven yapacağız. Buraya merdiven yapalım. Burada atlasam ölmem. Güzel. Üf. Burası neresi ya? Lav var. Buralar karanlık. Şurayı kırsam. Ay, çok karanlık. Şurayı kırayım. Bu ne arkadaş? Arkadaşlar ben yaratıcı yapıp meşale alayım. Bir şey olmaz bence. Birazcık meşale alayım ya. Şimdi meşale yapamam ya ben. Birazcık meşale alacağım.
Çok istiyorum. 64 alayım, bir şey olmaz. Bitince almam. Tamam, şimdi buradan gelen meşaleleri alalım. Çok karanlık. Burada da bir şey yokmuş. Arkadaşlar, her yeri aydınlatalım. Bu ne ya? Bu Allah, şunu kırayım. Kırdım. Allah. Ölmeyeceğim. Doğum yeri. Heh, tamam. Ölmem şimdi.
Dünya doğma noktasını -57, 48, 26 olarak ayarla.
Tamam, sus sen de. Bakalım bir şey var mı? Oh, kömür. Kömür. Kömürleri kırayım. Kömür. Bir sürü kömür. Kır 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 kır. Bunu ben bununla kırayım ya. Aa, tamamdır. Hiçbir şey olmaz. Oğlum ne kadar kömür var. Şimdi meşale yapabilirim. Ama gerek yok. Oğlum bu ne? Yuh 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 yuh. Tamam ya. Tamam, yeter. Oğlum kazmam kurulacak he. Neymiş? Kır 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 kır. Bunu da kırayım. Kırdım. Buraya gideyim. Buralar. Zombi sesi var. Kır kır. Hadi devam ediyor. Yuh. İki tane. Aha. Kömür var. Burası neresi ya? Allah. Ne? Oh. Oh, bu ne? Bu ne? Doğum yerine geldim. Bu ne? Altın nedir? Tövbe tövbe. Neymiş ya? Şunları bir pişireyim. Demir kazma yapacağım. Şunu da biraz şey kırayım. Taş. Zombi sesi vardır.
Neymiş ya? Zombi var mı burada? Oğlum bu neymiş ya? Altın var, bu ne? Çok istiyorum altını. Baksana şuna bak. 4 tane altın var ya. Hemen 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 hemen. Hemen yapayım. Çubuk. Buradan kazma yapacağım. Neymiş ya? Kazma al. Altın. Altın görüyorum. <gasps> Bu ne? Cennet gibi bir yerdeyim ben. Cennet midir nedir burası ya? Allah Allah. Dur, o fırınları almadan gitmem. Şunları alayım. Ya şu taşlar artık bu saatten sonra gerek yok. Bunları alayım. Bunları alayım ben sonra pişiririm. Kırayım şu baltayı. Tamam. Gideyim buraya gideyim. Bu ne? Oo! Oo! Bu ne? Bağıramıyorum bir de. Bu ne? Şuna bak. Ne çok ya. Allah'ım ya. Yuh yuh. Ben zengin oldum ha. Şunu ye. Çiğ çiğ yiyorum, bu ne ya? Yemek konusunda fakirim. Şuraya bakayım, tamam. Şunları kırayım. Bana yemek de lazım ya. Zombi sesleri de var ya. Buradan şöyle Allah. Ben neredeyim arkadaş? Oy. Burada elmas var ana. Burada elmas var mıdır? Çok derindeyim. Bu ne lan? Burada elmas varsa yaşadık ya. Kim? O kadar karışık ki. Ay. Buradan gideyim. Oy kömür. Kömür boş ver.
Oha, bu ne? Zombiler nerede? Oy. Bu neymiş? Ya şu botta gideyim daha iyi. O kadar yavaşım şu an. Heh. Gidiyorum. Meşale koyayım. Gidilmiyor tekneyle. Hadi çık şuradan. Oy. Arkadaşlar, ben biraz yemek alacağım ya. Arkadaşlar, az önce elmas buldum ben. Az önce bir tane elmas buldum. Şuradaydı. Nasıl oluyor ya? Vallahi ya. Elmas buldum az önce. Bakın. Allah Allah. Bir de şuralara bakayım bari. Belki burada da elmas. <gasps> Kızıltaş ne? Kızıltaş. Kır. Yuh. Alayım. Burada zombi var. Öl. Demir kürek var. Öldü. Geçmiş olsun diyoruz. Şuralara da bakayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay.